Öncelikle hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda gördüğünüz gibi Euro Truck Simulator iki videosu çekeceğim. Bu kanalımızın ilk videosu. Gü-, güzel videolar çekeceğim. on aboneye hileler, otuz aboneye daha güzel hileler. Böyle simülasyon oyunları olsun, güzel oyunlar olsun. Ee, sizlerle birlikte videolar çekeceğim. Maksimum beş altı dakika olur videolarım genelde. Bazen böyle seriler çekeceğim, Minecraft olsun. Çok uzatmadan başlayalım. Evet. Ben şu anda düz vites oynuyorum. Şöyle atalım. Ya şimdi özenti gibi olacak da oyun portal gibi. Euro Truck Simulator'da benim de çok ilginç anılarım var. Çok komik anılarım var. Mesela burada çok geniş bir arkadaş çevrem olduğu için ben de size a- anılarımı anlatmak istiyorum. Yalnız diğer videoda mı yapsak? Neyse, diğer videodan başlayalım. Yani bu videoda kanalımızdan biraz bahsedeyim ben. Bu kanalı biz dört beş arkadaş olarak kırdık. Diğer arkadaşlarla video açacak. Ama kanalın yani asıl sahibi, yani nasıl anlatayım? Yani asıl kaptanı diyelim ya. Yani kanalı hep beraber kurduğumuz için öyle sahiplenme yapmıyoruz. Onlar da video açacak. PlayStation'dan olsun. Yani başka yerlerden olsun videolar atacağız kanalımıza. Öyle yani basit videolar çekmiyoruz arkadaşlar. Ee, on ab-, on abone olduğumda yorumlara istediğiniz bir videonun ismini yazın. Ee, video diyorum. İstediğiniz bir oyunun ismini yazın. O oyunu hi-, hilesini göstereceğim. A P K değil. Cheat Engine'den arkadaşlar. Cheat Engine diye program var. Oradan hilesiyle ve her şeyle göstereceğim size. Like de bekliyorum arkadaşlar. Oyun tavsiye edin. Mesela G-, G T A beşi yükleyeceğim yakında.
Başka neden bahsedeyim? Daha önceden kanallar ku-, e, kurmuştum arkadaşlar. Ama böyle hep beraber kurunca bütün arkadaşlarla beraber daha güzel olur dedik. Hep beraber haftada üç video atacağım. Tabi abone veya like, yorumlar artarsa bu daha çıkar. Haftada her güne bile çıkar arkadaşlar. Yani siz o, o oyun tavsiye edin. Ee, O M C çekmeyi düşünüyorum. O M C Bus Simulator veya diğer bir Euro Truck, e, bu bir seri arkadaşlar, dediğim gibi ikinci bölümünde şey atabilirim, modlu, otobüs modlu, otogar modlu veya Türkiye harita modlu. Bu modundan nasıl atılacağını yani bütün ay-, ayrıntılarıyla birlikte, yani yeter ki siz abone olun anasını satayım. Küfürsüz anlatın bir de. Küfür yok diğer çoğu kanalda olduğu gibi. Yani her neyse arkadaşlar, bizim a-, a-, e, arkadaşlar da çekebilir mi bilmiyorum benim gibi. Onların imkanları var da yani çekebilirler herhalde ya. Çekerlerse güzel olur. Haftada üç değil beş olur. yedi olur. Belki günde iki tane bile çektiğimiz olur yani arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, videomuzu burada bölelim. Diğer bir